Bugün iki çeşit harika gül böreğini birlikte hazırlayacağız. Dondurucudan çıkarttığımız Ship Shak markalı patatesli ve ıspanaklı gül böreklerini çözülmesi için on dakika bekliyoruz. Bu sırada ısınması için fırınımızı iki yüz dereceye ayarlayalım. Fırınımız ısınırken böreklerimizi telin üzerine dikkatlice yerleştiriyoruz. Fırınımız ısındı. Şimdi sıra geldi böreklerimizi fırına vermeye. iki yüz derece yirmi beş dakika pişecek. Gördüğünüz gibi Ship Shak gül böreğimiz servise hazır. Afiyet olsun.